Of. Of. Ah.
<laughs> Ne oldu lan?
Ah. Ah. Ah dur.
<laughs> Götüne kaçtı öyle.
Ah.
Uf, elim ayağım birbirine girdi. Ah başım ağrıdı.
Ah.
Ne oldu oğlum?
Ah.
<laughs> Oğlum, Oğuz'un götünü deldi.
Altıma sıçtım var ya. Of.
Elim ayağım boşaldı.
Aga bir dakika iyi değil.
Sikse Oğuz daha az etkilenir o kadar diyorum. Bir döndü arkasında şey var.
Oh.
Hayalet var.
Aga bir çıktı böyle çiçek kafa gibi. Var ya böyle kafayı yiyen bir tane. Tam onun gibi bir şey aga. Iıı diye geliyor böyle üstüne.
Ben klip